Finans sever hamsterlar, merhaba. Başarılı insanların nerede ve neye yatırım yaptıklarını zaman zaman internette paylaştıklarını biliyoruz. Bu yüzden böyle bir konudan gitmeye karar verdim ve sizler için ilgi çekici bir video hazırladım. Ama korkmayın, altın, borsa ya da bitcoin gibi sıradan konulardan bahsetmeyeceğiz. Bu sefer çok daha derin bir mevzuyu keşfediyoruz. Meraklandınız mı? Haydi başlayalım. Bu altı bin dolarlık yatırım bana milyonlarca dolar kazandırdı.
six thousand dollar investment made me millions of dollars.
Facebook reklamlarını nasıl yöneteceğini bilen bir adama ödeme yaptım.
I paid a guy who knew how to run Facebook ads.
Bana reklamları nasıl yöneteceğimi öğretmesi için para teklif ettim.
I said, what would it take for you to teach me how to run ads?
O da zamanımı satmam dedi.
I don't sell my time.
Ben de dedim ki burası Amerika.
It's America. <laughs> Yeah, how much?
Evet, ücretini söyle.
Yeah, exactly. What would it take? And he said seven hundred fifty dollars an hour, which to me was an unbelievable amount of money at the time.
Evet, tam olarak ücretini söyle. O da dedi ki saatlik yedi yüz elli dolar. O zamanlar benim için inanılmaz bir miktardı.
And so I said, okay, deal.
Ve ben de dedim ki tamam, anlaştık.
The terms are I have to have my hands on the computer, not you.
Şartlar şöyleydi, bilgisayarı ben kullanacaktım, o değil.
Yeah.
Güzel. O ne yapmam gerektiğini söyleyecekti, ben de yapacaktım.
And you need to tell me what to do, and then I have to do it. And then if you change something, I need to understand the decision making behind why you did that.
Ne yapıyorsan yap, kararlarının arkasındaki süreci anlamalıydım. Neyi neden yaptığı önemli. Aynen öyle.
Exactly. And so it took me eight sessions.
Ve bu adamla sekiz seans yaptık. Bu altı bin dolarlık yatırım hayatımda bana milyonlarca dolar kazandırdı.
Ooh. This guy. Ooh. That six thousand dollar investment made me millions of dollars in my life because I knew how to advertise.
Çünkü artık nasıl reklam yapılacağını biliyordum. Yapabileceğiniz en büyük ve en iyi yatırım kendi yetenek setinize olan yatırımdır.
Biggest and best investment that you can make is in your own skill set, because skills are the ultimate hedge against inflation.
Çünkü yetenekleriniz enflasyona ve para birimi değişimlerine karşı en sağlam korumadır.
They're the hedge against currency changes.
İnsanlar dolara ne olacak diyor.
People are like, what's gonna happen to the dollar?
Önemli değil.
It doesn't matter.
Eğer her zaman satabileceğiniz bir değeriniz varsa dünya bunu illaki satın alır.
If you have value to exchange, the world will exchange for it.
Bu, bu kanalda duyduğumuz en değerli tavsiyelerden biri olabilir. Özellikle öğrenmeye yaklaşımını çok takdir ettim. Sonuçta bir uzmana yüksek bir meblağ ödeyip bir kurs alabilirsiniz. Uzman gelip her şeyi açıklar ve belki size bir tür sertifika verir ama bunun ötesine geçemeyebilir. Bu yüzden unutmayalım arkadaşlar, pratik yapmak başarı yolunda çok önemli bir bileşendir. Daha da harika videolar geliyor, bu yüzden takipte kalın. Bir dahaki sefere görüşürüz ve unutmayın, hamsterlar güçtür, birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için. Tekrar merhabalar sevgili finans tutkunu hamsterlarım. Sihre inanır mısınız? Gerçek olsa güzel olurdu, değil mi? Peki ya size iş ve finans dünyasına has bir sihirbazlık türü olduğunu söylesem? Tabii sihirli değnekler sallamaktan bahsetmiyoruz. Ancak mucizeler yaratabilecek yetenekler var. Kalem ve defterlerinizi hazırlayın. Bunları not etmek isteyeceksiniz. Başlayalım. Para kazanmak isteyen herkesin öğrenmesi gereken altı sihirli beceri.
The six magical skills everybody has to learn Ironically, ninety-nine percent of people don't learn one of the six magical.
İroniktir ki insanların yüzde doksan dokuzu bu altı sihirli şeyden birini öğrenmiyor.
The king skill is sales.
Bu becerilerin kralı satıştır. Para kazanmayla en çok ilişkilendirilen davranış.
Making money, the most correlated behavior, if you look at the Forbes list, seventy-five percent of wealthy billionaires did it through direct sales.
Forbes listesine bakarsanız kendi kendine zengin olan milyarderlerin yüzde yetmiş beşi bunu doğrudan satış yoluyla yapmıştır.
Was one of their first products.
Bu onların ilk işlerinden olur.
Elon Musk had it, Bill Gates had it, Steve Jobs had it, Mark Cuban told me he was selling garbage cans door to door.
Elon Musk, Bill Gates, Steve Jobs gibi isimler böyle başlamıştı. Mark Cuban bana kapı kapı çöp torbası sattığını söyledi.
So sales is the king, the queen is Then below that, you have the two princes.
Yani satış kral, pazarlama ise kraliçe.
Prince number one is you learn how to resell other people's products.
Sonrasında iki prens var. Birinci prens başkalarının ürünlerini nasıl satacağınızı öğrenmek. Apple'ın taktiklerinden birisi budur.
That's what Apple does. And you App Store, they get thirty percent.
App Store'dan bir şey aldığınızda yüzde otuzunu onlar alır.
They make That's the most profitable part.
En karlı kısım bu.
Number two is digital products.
İkincisi dijital ürünler.
Elon Musk started a digital product, PayPal.
Elon dijital bir ürün olan PayPal ile başlamıştı.
Zuckerberg, the richest young guy ever in modern history.
Zuckerberg, modern tarihin en zengin genci de tamamen dijital bir ürün olan Facebook'la başlamıştı.
It's all a digital product. Facebook. The other two ways to make money, which is physical products,
Para kazanmanın diğer iki yolu ise Jeff Bezos'un yaptığı gibi fiziksel ürünler satmaktır.
and then lastly, business services like M S M M A, social marketing, or software.
Ve son olarak iş dünyası hizmetleri, S M M A gibi sosyal medya pazarlama veya yazılım hizmetleri gelir. Vay canına, her şeyi tam da sevdiğim gibi açık ve basit bir şekilde ortaya koymuş. Satış becerisi öğrenilebilir ancak bazı insanlar bu becerilerle doğmuş gibi görünüyor. Sağlam satış yeteneklerini doğru strateji ve modern teknolojiler ile birleştirdiğinizde bir servete ulaşabilirsiniz. Videodaki kişilerin başarı hikayelerini düşündüğümüzde bu becerilerin bir tür tılsımı olduğunu inkar edemiyoruz. Yorumlara siz de hangi becerilere sahip olduğunuzu yazabilirsiniz. Belli mi olur? Belki bir sonraki müşterinizi tam da burada kanalımızda bulabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere ve unutmayın, hamsterlar güçtür. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için.